Yani bu erkek dayanışması. <laughs> Eşinize.
Gelsin.
Sara Hanım benden önce yani her zaman. Bak inşallah.
Hanım dedi diye önce öyle işaretliyordu.
Öyle dedi diye yani ümit ediyorum ama olmadı.
Sağ taraf, sağ taraf lütfen.
Patlaması içine sığacağından eminsiniz değil mi?
Evet.
Hayırlı olsun. Müdürüm.
Gel,
Evet. Her şey gayet düzenli gidiyor.
Sorun yok.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Halkın tecrübesi ve bilinci de yüksek bir seçimde.
Sol taraf lütfen.
Kamera. Abi. Bu kim?
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Ha, şimdi fotoğraf burada olacak.
Çok kalabalıksak yarımız o tarafa geçebilir.
Ha, yön verebiliriz.
2-3 kişi falan kişi.
Hanımefendi çıktı. Tamam.
Öyle mi?
Geçebilir herhalde. Öyle mi? Bir dakikadan biri oldu.
Vermedim. 125. Öyle mi? Ha, o benden önce girmişti. O her şeyi benden daha hızlı yapar.
Arkadaşlar.
Ben böyle geriden takip eder.
Efendim buradayız Sayın Genel Başkan.
Bir saniye.
Efendim bir de buradayız.
Hayırlı olsun.
Sayın Genel Başkanım.
Sayın Başkan buradayız.
Ahmet Bey. Efendim buraya da bakar mısınız?
Hadi bismillah. Yarışmıyor mu Sara?
Şey çok büyük değil mi? Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Aşağıda yapalım.
Çantayı da sana aldım. Ben geçiyorum. Kablo da sende.
Gel. Tamam. Dışarı çıkın. Açıklama aşağıda. Güneşe kurulun, güneşe.
Burada mı yapıyoruz?
Bırakalım bana abla.
Gel o zaman yaklaşalım biraz daha.
Yaklaşalım mı?
Arkadaşlar burada yapıyoruz. Caner burası tam iyi.
Nerede duracak?
Burası iyi işte.
Buraya ayarlamışlar. Benim inisiyatifim değil yani, öyle ayarlamışlar. Gel, gel buraya gel.
Yok yok inmedim. Havadayım.
Gel bana ver. Evet. Efendim bir iki adım geri alabilir miyiz size?
Arkadaşlar biraz geri bir saniye. Ben ayarlayacağım.
Hazır mıyız?
Bir saniye, bir saniye. Mikrofon açık değil mi Metin?
Siz hazır olduğunda başlayacağız.
Açtın mı sen?
Tamam, bir saniye lütfen.
Melike açtın mı?
Açtım.
Tamam.
Efendim hayırlı olsun.
Hayırlı olsun, sağ olun. Her şeyden önce başta şehit annelerimiz ve depremzede annelerimiz olmak üzere ve tabii Sara Hanım da olmak üzere bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Bugün hem Anneler Günü hem de seçim bayramı diyorum ben. Birlikte kutluyoruz. Seçim bayramı çünkü seçim bir milletin kendi kaderini tayin etmek üzere kullandığı bir haktır oy. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının ilk seçimine girdik. İnşallah nice seçimler bundan sonra hep olacak ve 1950'den bu yana olduğu gibi çok partili sistemde milletin kullandığı iradeyle seçim üzerinden ülkeyi bir emanet olarak devralan iktidarlar süreleri boyunca bu emanete sadık kalmak için çalışmak durumundadırlar. Kampanya süresince siyasiler olarak biz çok konuştuk. Bugün halkın konuşma vakti ve halk ne konuşursa doğru konuşur diye düşünmemiz ve halkın kararı ne olursa ona hiç tereddütsüz saygı göstermemiz gerekir. Bu Türkiye'de demokratik bilincin olgunlaşmasının bir yansıması olacak.
Ben 14 Mayıs'ın aynen 1950'de olduğu gibi Türkiye'de çok partili sistemde demokratik teamüllerin oluşması açısından bir dönüm noktası olacağı kanaatindeyim. Biz önümüzdeki yüzyılı demokratik hukuk devletine dayalı, insan hak ve özgürlüklerine saygılı, dünyada itibarlı ve kendi içinde toplumsal barışı sağlamış, bütün kesimleriyle, farklı düşünceleriyle, inançlarıyla barış içinde yaşayan bir toplum olma idealiyle girmek durumundayız. Bu seçimler bu idealin gerçekleşmesine vesile olacak seçimlerdir. Tekrar Anneler Günü bütün annelerimizin, şehit annelerimiz ve şehit yakın annelerimiz ve depremzede annelerimiz başta olmak üzere bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Annelerin anası olan Anadolu'da seçim bayramının en iyi şekilde barış içinde yaşanacağı ümidiyle milletimizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Ankara'ya mı geçiyorsunuz?
Ankara'ya, evet, Ankara'ya geçiyorum. Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun.